Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün zamansızlık yapacağız. Da kendimizi nasıl göstereceğiz bilmiyorum. Aa, ops, hemen bekle. Zamansızlık izleyelim arkadaşlar. Ben de zamansızlık yapmayı biliyorum. Hem de hepsini. Aa, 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 aa. Zaman.
Zamansızlık ilk başta sandım hep iyi kalacağız. Yetmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan. Boşa dökülen yaşlar, artık üzülmem asla. Hoşsun başkasını bulursun, kafana takma. Sabrettim, tuttum kendimi gitmemek için.
Tuttum kendime gitmemi.
Üzmek istemem inan seni.
Üzmek seni. Ama kaybettim.
Ama kaybettim. Israrla saklasan da gerçeği.
Arkadaşlar bak, bu benim işte, bu ben. Bunu çok severim ben.
Her temasında mesafeli.
Be, o yüzden ben Lidya'yım. Her şey güzel de geçmiyor geçmişin izleri.
Her şey güzel de geçmiyor geçmişin izleri.
Uykumda neler soğuk yanım kabullenir.
Uykundan eder soğukluğun yanım kabullenir.
Bakarsan gözlerime dikkat düşme derine.
Bakarsan gözlerime dikkat düşme derine.
Söyle.
Söyle severler mi benim gibi?
Hmm.
Zamansızlık ilk başta sandım hep iyi kalacağız. Yetmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan. Boşa dökülen yaşlar, artık üzülmem asla. Hoşsun başkasını bulursun, kafana takma. Yanında kayboldum, aklım çok karışık. Bulurum yolumu, alıştım. Sabrımı çoktandır aşmıştın hala. Konuşma bitsin en başından. Artık düşsene yakamdan. Güm güm atsa da hatırına şu kalbim ağlatır bir yanda. Her şey güzel de geçmiyor geçmişin izleri. Uykumda ne der soğukluğun yanım kabullenir. Bakarsan gözlerime dikkat düşme en derine. Söyle severler mi benim gibi? Zamansızlık ilk başta sandım hep iyi kalacağız. Yetmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan. Boşa dökülen yaşlar, artık üzülmem asla. Hoşsun başkasını Olursun kafana takma.
Snap.
Sana alkış yok anca finger snap. Mm, No thanks. Güzel outfit yakışıyorduk tam matchlik sayende hepsini ettik, sana yakışanı yaptın giderek.
Zamansızlık ilk başta sandı mi kalacağız hep.
Sana alkış yok anca finger snap. Mm, No thanks. Güzel outfit yakışıyorduk tam matchlik sayende hepsini ettik, sana yakışanı yaptın giderek buna şaşırdım sandın. Geleceğimden parlak lipstick sürdüm, sıfır gramsın yok kalsın.
Yanıma renk renk çiçeklerle gelsen de, telefonun arka planında kesem de olmaz. Bali Paris hiçbiri kesmez. Bir zamanlar sen yeterli, şimdi hiçbir şey yetmez. Ortada mı kaldın pardon? Üzülmüş gibi rollendin, bravo sana. Çoktan unuttum, sildim her yerden. Sakın deneme. Kaçma kovalama. Senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye. Kaçma kovalama. Senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye.
Sana alkış yok anca finger snap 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 snap.
Ne ne?
Ortada mı kaldın pardon? Üzülmüş gibi rollendim, bravo sana. Çoktan unuttum, sildim her yerden. Sakın deneme. Kaçma kovalama. Senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye. Kaçma kovalama. Senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç, Yok yok, bye bye.
Arkadaşlar, videolarım nasıl da abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.